Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gene sizin istediğiniz yapıları yapıyorum. İkinci Mahmut karakterinin yapılarını yine yaptım. Nasıl? Birinci hastane işleri, ikinci polis merkezi, üçüncü de itfaiye merkezi. Çok uzun olmadı ama gezeceğim birazdan, önce bir işimiz var sizde. Şimdi o benimle uğraşan çocuk. O kadar emek harcadım ama bir şeyler patlatmak istiyorum. Özür dileyene kadar bunu böyle geri yapmayacağım. Bu videoyu da hemen paylaşacağım. Çünkü görsün okula gelince özür dilerim. Eşya modu kurdum arkadaşlar. Göstereyim zaten. Görüyorsunuz zaten elimde kocaman Loki asası var. Loki modu da kurdum. Böyle bir şey dondu bunu biraz. Milyonlu kullanalım. Annesi. Ama patlatmıyor. Teşekkürün gücü işte bu. I'm not sorry. <clears throat> Lokal alayım baby. Loki. Loki. <laughs> I'm sorry, no. Adam olsaydın kaybolmanın bir şey seni korurdu. Bunu yaptırdın ya bana. Bedenine kime dalga geçiyorlarmış? Görsün bakalım. Kırılsın. Yapmam ki. Özür dileyene kadar yapmam burayı. Hatta burayı mod kurar silerim. Yeni yapı yaparım. Etrafta her yer kırıyorum böyle yapı yapmak için. Buraya yapı yaparım. Hem yolda düşermiş. <laughs> Bakın. Bana bunu yaptırmayın lan. Bana bunu niye yaptırdılar? Teşekkür burada açım. Teşekkür var ama açamam. O tarafı bayağı güçlü bir pat.
Zaten çok umurumda olacağını düşünmüyorum. Onun için yıkacağım burayı. Yere binalarımızdan birisi gelecek. Aha. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Dur ben şuradan kendimin. Bak bunu kendime. Ya boş ver ya, şuradan olur. Ben kendi özelliklerimi sana zaten göstereyim. Hospital'ı biliyorsunuz zaten. İtfaiye merkezi. Ama kurduğumda buraya yaparım. <laughs> Ya ne yapıyorum ki? Bakın böyle. Burada itfaiyeciler oturacak. Burada müdürler oturacak. Nasıl oturuyoruz lan buna? Buna oturuyoruz, unuttum. Buna niye oturulmuyor? Oturuluyor olması lazım. Sit. Neyse. Tuvalette de var. Bakın. Bu yere gelmiş ama ya. Nerede? Heh. Şu. Bakın böyle yok. Ha yok. <laughs> Burada bir şey yok. Mahzen zaten aşağıda. Bakın. Şurayı yanlış yapmış abi. Arkadaşlar zaten suyun altına yaptım. Zor yaptım. Çok güzel. Baba. Geliyor. Bak. Hani biraz daha patlatalım ya şuraya. <laughs> Bombardıman. Bombardıman. <laughs> Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Bu Filistin'e eziyet yapıldığından beri onları tutuyorsunuz ama Doğu Türkistan yıllardır eziyet çekiyor. Ona niye hiçbir şey yapmıyorsunuz? Onun Çin'e niye yapmıyorsunuz bir şey Çin'e? He? Filistin olunca her şey oluyor ama Doğu Türkistan olunca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Doğu Türkistan daha iyi. Türk onlar. Arap onlar ama <coughs> Doğu Türkistan Türk. <coughs> Ülkeyi Çinliler Göktürk'ten Doğu Türkistan'a çevirdi. Göktürk nerede? Ah, çok sinirlendim. Ay. Ateşte patlatacağım. Ateşle. Ateşle. Senin böyle özelliğin yok mu? Aha. Gördünüz mü? Bakın. Ben de sinirlendim. Niye koydum? Neyse ben şu lokasyonu patlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar bu arada Discord hesabı açacağım sunucusu. Orada gelmeyi unutmayın. Linkini yorumlara bırakırım. Unutmazsam. Açabilirsem tabii. Daha şimdi kastım Discord'da. Putlu putlu putlu. Ha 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 ha. Bu artık burası Lost'a karşı çıkmanın bedeli bu olur işte. Lost'ta yenilmezdir. Bunu bilin. Hadi uçabiliyorum. Game moddayım. Arkadaşlar o gün gösterdiğim gibi ben ölümsüzüm artık. Yer altında bile hasar almıyorum. Şu an hastalığım geçti sanıyorum. Çünkü duman çıkmıyor üstümden. Ama bu benim ölümsüz olmadığım anlamına gelmez. Yani.
Yok yok, durun. Şimdi hatta sunucuyu şimdi oluşturalım. Ha, <laughs> doğru arkadaşlar, durun. Telefonda Discord. Durun. Ben hemen bu videoyu kapatayım. Bunun kamerasından çekeyim. Olur mu? Bence olur. Görüşürüz.